Ama özellikle bu seçilmiş. Nazilerin zamanında yaptıkları incele, izlettirilmiş. Bir grup hastaya da işte komik filmler izlettirilmiş. Ve o insanlar üstünde yapılan biyolojik incelemelerde onların endorfin salgılamaları e, yüksek düzeydeymiş, gülüm, yani komik film izleyenlerin. Diğerlerinin tabii düşmüş ve kendilerini daha da kötü hissediyorlarmış. Bunun gibi pek çok da böyle araştırma sonucu var. Bunların ne kadar gerçek olduğunu e, insanlığa kanıtlamak için uğraşan bilim adamlarına buradan saygılarımı yolluyorum zaten. E, dokunmakla ilgili, yine gülümsemek ve dokunmakla ilgili. Ben size burada bir şey uygulayacağım, öğreteceğim. Bunu siz hayatınızda nasıl kullanırsınız? Artık orasını siz belirleyeceksiniz. Kinesiyolojiyi biliyor musunuz? Kas testini. Şimdi hep birlikte kas testi yapacağız. Yani depresyonda olan birini dik yürüdüğünü gördünüz. Şöyle. Böyle bir depresyonda birisi gördünüz mü hiç şimdiye kadar?
Yapmam.
Böyledir depresyonda olanlar. En azından böyledir. Mutsuz. Yani e, yaşadığınız basit basit ufak ufak şeylerden sonra varacağımız nokta bu işte. Dolayısıyla burada size söylemeye çalıştığım şey şu. Düşünceleriniz bedeninizi etkiler, bedeniniz de düşüncelerinizi etkiler. Siz dik yürürseniz bir süre sonra bilinçaltınız şunu kaydeder. Hmm, ben çok iyiyim, güçlüyüm, özgüvenim yüksek, kuvvetliyim. Düşüncelerinizle bunu yaparsanız bedeniniz de etkilenir. İkisi birbirini tetikler. Şimdi size bunun ne kadar gerçek, ne kadar doğru olduğunu sizin üstünüzde buraya bir e, cesaretli ben gelirim diyen birisini alıp üstünde göstereceğim.
Aziz.
Kim geliyor?
Ben de gelirim, fark etmez.
Herkes
Gönüllü çok.
İlk kim gelirim dediyse o kalksın.
Aziz Aziz.
Korkacak bir şey yok, gel. Korkacak hiç. Korktular.
Bayanlar önce, yoksa ben gidecektim de.
<laughs>
Ayıp olmaz.
Evet ya.
<laughs> Ayvayı yerim.
Şimdi sen de kendini çok iyi hissettiğin bir anı, anıyı, bir günü, bir yeri, ne seni çok iyi hissettirirse onu düşüneceksin.
Efendim.
Çok
Nasıl? İstersen böyle gel.
Sergen'in Galatasaray'a attığı golle şampiyon olması.
Buldun mu o anıyı?
Al gel.
Peki gözünü kapatıp çok ama çok böyle iyice odaklanmanı istiyorum o görüntüye. Gözünün önüne getir. Getirebilir misin? İmgeleme gücün var mı? Kuvvetin var. Oradasın. Resim mi?
Hı hı.
Dışarıdan mı bakıyorsun, içeriden?
İçeriden bakıyorum.
İçindesin yani.
Evet.
O andasın. Çok mu eğlenmiştin, çok mu direndin?
Eğlenmiştim. Yani zevk almıştım.
Çok keyif aldın.
Evet.
Aynı duyguları yine hisseder misin şimdi?
Çok önemli yani.
İzle oradaki Fatoş'u o zaman. Eğleniyor, keyif alıyor. O görüntü var mı? Güzel, onu izle. Nasıl görünüyor sana orada?
Güzel. Yani gayet iyiydi. Onu şu anda zevki alabilirim yani. O tekrar göz önünde canlandırınca.
Aldı.
Hı hı.
Tamam. Şimdi senden sağ kolunu böyle kaldırmanı istiyorum. Bu elini buraya yapıştır. Bu elini çok güçlü bir şekilde tutuyorsun. Yumruğunu da sıkabilirsin güç almak için. Evet, o anı düşünmeye devam ediyorsun. İzle, bir film. Ne güzel. Hoşsun ve o güzel anıyı getir bakalım. Ah ah. Şimdi ben sana dokunacağım. Ve bileğinden aşağıya doğru bastıracağım. Ama sen bana direneceksin. Aşağıya indirmeme izin vermeyeceksin. Anlaştık mı?
Hı hı.
Evet. Şimdi bastırıyorum. Teşekkür ederim. Baskıyı hissettin. Sana en iyi sen anlatabilirsin. Nasıl direndiğini. Çünkü şimdi başka bir şey daha yapacağız.
Hı hı. Tamam.
Bunun tam tersini yapacağız. Kendini kötü hissettiğin bir ana gitmek istiyorum şimdi. Üzgünüm ama bu test için sana böyle kötü bir anıyı hatırlatacağım.
Çok
Mutsuz, kötü, böyle üzgün. O gün hiç keyfin yoktu. Kötüsün. Orada mısın? Yani görüyorsun.
Hı hı.
Net görüyorsun. Yine kolunu kaldırabilirsin. O görüntüye bakmaya devam et. Şimdi yine aynı şekilde bastıracağım ve sen bana dön. Aradaki farkı fark ettin mi?
Evet.
Gördünüz mü gücünü? Beden olumsuz şey düşünürken güçsüzleşiyor. Sen gözünü açıp aradaki farkı söyleyebilirsin. İlk başta direndiğindeki güç var mıydı ikincide?
Yani bu yani yok, evet.
Bir kişi de daha yapabilirim merak eden.
Aslan. Yapayım mı?
Gel Aziz.
Evet evet, sen bilirsin ya.
I Q duracağım ama.
Yani.
Fark etmez ki. Ben duygularınla oynayacağım senin.
Yapma bana ya.
Bana yapma.
Allah bak elektriği hissettiniz değil mi?
Sen de biz elektrik, o sen de çarptın değil mi?
Abi var ya.
Elektrik yüklü. Bu elektrik yüklenmenin anlamını biliyor musunuz?
Aziz'de elektrik var.
Ya ben az daha düşeceğim.
Fazla enerji var.
Düşeceğim vallahi.
Topraklanması lazım.
Tarladan çok tarladan çıkmıyoruz biz bir de elektrik olursa.
Ama bunun sadece basmakla, dokunmakla değil işte.
Ay hakikaten hissederek yaptım ben,
Nasıl olacak hocam?
At falan.
sırıtarak yaptım bence.
Şimdi ee, artık biliyorsun, gözünü kapatıp bir anına git bakalım.
Ama o faydalı olacağını görüyorum.
Şöyle kendini keyifli hissettiğin, eğlendiğin. Ama tam gözünü kapatmanı istememin nedeni buradan hiçbir şey etkilenmemen için.
Tamam.
Tamamen o anıya konsantre olmanı istiyorum çünkü. Çok keyiflisin. Çok mu eğlenmişsin o gün?
Mükemmel.
Tam anlamıyla oradayım diyorsan kolunu kaldır. Yumruğunu sık. Halıya yapıştır. Evet. Evet. Çok keyiflisin hala. Oradasın, izliyorsun o görüntüyü. Wow. <laughs> Tamam, teşekkür ederim.
Evet.
İndirebilirsin. Rahatla, kolunu salla. Yavaş. Yavaş. Şimdi senden de isteyeceğim. Oldu mu öyle bir gün, bir canının sıkıldığı?
Hı hı.
Yani öyle hatırladığın yani. Yok, gayet.
Sen saçma.
O zaman ona odaklan şimdi. Tam odaklan ona. Gerçekten o kötü hissettiğin andaki duyguya ulaş. Düşüncelerimizin benim bedenimizi, kaslarımızı nasıl etkilediğini çok net gösteriyor. Şimdi kolunu kaldır. Bu direncin benim elimi yukarıya itmeye çalışmak olmayacak yalnız, onu söyleyeyim. Sadece olduğu yerde tutmaya çalış. Zaten hiç uğraşmama gerek yok. Az önceki gücü gördünüz mü? Şöyleydi, demir gibiydi, bastıramadım bile. Açabilirsin gözünü. Sen de hissettin mi aradaki farkı? Bundan çok güzel anlatacak hiçbir test yoktur. Düşünceleriniz bedeninize etki. Ve bedeninizden yaydığınız enerji bu. Neden o huysuz adam bana çattı, hep de beni bulur zaten dediğiniz zaman bu gelsin aklınıza. Kas testi. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Peki bu durumda şimdi bazı diyelim durumlarda e, diyelim spor
Hı.
Şimdi kavga ederken hocam şimdi kötü bir şey düşünüyorum.
müsabakalarında işte boksör. Şimdi orada boksörü motive etmek için işte etrafındaki antrenörü ya da diğer kimseler işte ona derler ki işte o senin düşmanın, işte vur onu, öldür onu, bilmem böyle.
Bu
Devamlı kötü şeyler düşünmesini sağlamaya çalışırlar. Yani onu sinirlendirince sanki daha kuvvetlenecek. Şu teste göre tam tersi mi oluyor aslında?
Sanki değil ki söylediğiniz bu teste göre doğru gene. O bilinçaltını programlamak o.
O da onun da öldüreceğim,
Hani o, orada
Tabii.
yapacağım, ben yapacağım.
sinirlendirmek var.
Tabii adrenalin salgılatıyorlar orada ona.
Burada üzgüntü.
Sinirlendiriyor.